Mümkün kıl ilkesiyle kurulan okul gençlerin vakit geçirebileceği ve araştırma yapabileceği bir imkan da sağlıyor.
Giresun'da bir ilk olacak Düşünce Okulu açıldı. Giresun Belediyesi'nin öncülük ettiği proje kapsamında gençlerin proje üretmesine destek verilecek. Her gence hitap edecek çeşitli alandaki atölyelerde eğitimlerse dört ay boyunca sürecek. Düşünce Okulu aynı zamanda gençlerin arkadaşlarıyla vakit geçirmesi için de gerekli ortamı sunuyor. Giresun Belediye Başkanı Aytekin Şenlikoğlu tarafından "Düşün, mümkün kıl" ilkesinden yola çıktıklarını anlattı.
Tabii biz de istedik ki yerel yönetim olarak ne yapabiliriz? Bir düşünce okuluyla bir başlangıç yaparız. Her ne kadar üniversitemiz var, okullarımız var. Bununla alakalı birçok sosyal çalışmalar var ama inşallah Giresun'da farklı bir iz bırakacak bir hareketi başlatacaklar.
Katılımcılar atölye imkanının yanı sıra zenginleştirilmiş kütüphaneden de yararlanabilecek. İhtiyaç duydukları kaynakları temin ederek ilgi alanlarına göre kütüphaneden seçtikleri kitapları okuyabilecekler.
Onunla başladık. Onu yani şey yapayım.